Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle G T A Vice City oynayacağız. Önce kapıyı kapatacağım. Güzel gözüküyor mu? Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir sorun. Gözüküyor mu lan? Gözükmüyor burada. Bu benim. Meh. Aa, güzel oldu lan. Başlıyor. Öncelikle motor yok ya. Neyse, şu mini ile gideceğiz. Şimdi L oldu. L yazan yere gidiyoruz. iki yüz liramız var. Tabancamız da var. Bence bir tabancamıza mermi alalım. Şimdi bakalım tabancacı neredeydi? Hadi direkt L'ye gidelim. Şuradan sağ kısımda olması lazım. Pardon beyler. Geldik. Şu ara yoldan galiba. Burada motor varmış, park edilmiş. Aracımızı şöyle şuraya park edelim. Aracımızdan gidelim. Cinco. Tabancamız da var. Birisini öldürelim ben. Çok da güzel gözükmüyor sanki ya.
Oh, for God's sake, it's you.
Ağzına vurdum bu çocuk, niye uyuyorsun?
Oh, geez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is...
Ama ki bro. O çekici işe yarayabilir. Tamam kardeşim. Git iki yüzünü tehdit et ama gebert. Tamam kardeşim. Polis niye kaçıyor? Buradan motorumuza bineceğiz. Bu ne? Önce bu taraftaki yürüyüşe gidelim. Oğlum bu nasıl şarkı lan? Ay, yolu karıştırdım. Şuradan dönecektik. Şu ara yoldan mı? Yok, ara yoldan değil. Buradan döndük. Şurada olması lazım. İnsene lan. Tabancamızı alıyoruz. Selamünaleyküm dayı.
Hayırdır birader. Açıyor la bu. Sala araba çarptı. <laughs> Araba yamuldu. <coughs> Arabadaki suçlu değil, anladın mı? İyi. Ben adama bir şey yapmadım, kaçıyor salak. Çekişleri al. Lan patlayacak. Al kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum benim motor nerede? Bu da benim motor. Şimdi gerideki diğer yürüyüşüne gidiyoruz. Polise çarpıyordum. İyi aranmıyoruz. G T A Vice City oynadığımı inanamıyorum. Bu videoya on beş like gelsin. Need for Speed ikide oynayacağız arkadaşlar. Need for Speed iki. İyi oyun. <laughs> Diye bağırıyor. Canımız bitti canımız. Aa, silahçıya yaklaş, yaklaştık herhalde değil mi? Uy, çarpıyorduk. Geldik üst yolla. Çarpmadan. Şimdi abinizi izleyin. <laughs> Denmedi ya. Neyse hala elimde de Jackie var. Dibincileyeceğim ben. Dibincileyeceğim oğlum. Elimde tabanca var. Neredeymiş? Yürü senin arabasını parçala. Tabancamın mermisi az olduğu için çekiçleyeceğim. Birazcık daha şöyle yapalım. Yan yan. Harita da gözüksün, şöyle canımız da gözüksün. İşte bu. Görüntü kalitesi iyi değil ya. Bir türlü ayarlayamadım ama. Bir şarjörü boşaltsam yeter herhalde.
I can't believe this is happening. Not guilty. Understand?
Suçlu değil, anladın mı? Yürü git birader. Oha lan dört yüz lira aldım. Şöyle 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 bayılıyorum be. Şimdi tabancacıya gidiyoruz. Annen. Ha, telefon çalıyor. Alo? Sultan ne? Ne ne parası? altı yüz lira var.
I'm looking for the money, Sonny. Don't worry.
I am oriented, Tommy. That's my style. But you have a problem with my wife. Unreliable people don't be an unreliable person, Tommy. Please.
Motor, motor çarpılıyor. Sağ ol kardeşim. Verme be. Şimdi tabancacı bulmamız lazım.
Call now one eight six six nine save me.
Ver birader. O neymiş? O neymiş? Oh my gosh diyeceğim. O neymiş? Yeter lan yeter. Washington mağazasının yanındaki kulübeye git. Tamam kardeşim. Arası nerede? Önce tabancacıya gitmem lazım. Hiç uğraşamam. Minigun da alabilirim. Ne minigunu? Oh my god! Canımız yüzde elli. Cinco. Cinco patata. Di, di, di.
Contribute to the Pastor Salvation Statue.
No way. No way, no way. Kim konuşuyor ya?
Eight six six nine save me.
Polis var, dikkat edin. Ha, orada telefon kulübesi. Geçtik. Şuradan dönsek bir şey olmaz herhalde. Olmazsa da daha iyi olur. <gasps> Aha geldim. Geliyorum birader. Şu tabancayı bırak. Polis görecek. <coughs> Ne oluyor lan? Bay T. Al yabancıların maşallah. Maşallah mı? Sen ne anlatıyorsun be abla be abi? Telefonun altında geziyor. Kalan pizza. Card Benson bizde çocuktan pizzalarını dağıtmadan gebert onu. Oh my god, ne ara dağıtıyorsun özürlü? Dağıtacağım oğlum onu. Beynine dağıtacağım, sen merak etme. Pizzacılar öldürmek benim işim. Koş. Silah sonra alacağız. Oğlum geliyor mu? Ben onu kovalıyorum, o beni kovalıyor sanki. Yaklaştık. Arabanın. Silahçıya da yaklaştık ama silahçı daha da daha. İyi para verecekmiş gibi duruyor. Oğlum sen ulti falan mı açıyorsun adam? Adam. Yağdırıyorum polis amba. Oğlum bu ne lan? Nerede bu özürlü? Gel kardeşim gel. Çuş. Önüne geçeceğim. Şurada onun beynini dağıtırız. Atla.
Arkadaşlar ölmüyor. Devam et. Oğlum ben bunu nasıl geberteceğim? Just a bit green. Just a bit green ne lan az önce? Evet.
Ver teyzene bir limon götür de gelen.